BİRİNİN 2 ÇOCUĞU VARDI. DİĞERİ AYLAR SONRA BABA OLACAKTI. PKK'LI TERÖRİSTLER FIRAT KALKANI BÖLGESİNDE ÖZEL HAREKAT POLİSLERİ CİHAT ŞAHİN VE FATİH DOĞAN'I HAYATTAN KOPARDI. Memleketlerinden yükselen feryatlar Türkiye'nin yüreğini yaktı.
Gözünde yaş, kucağında şehidin yadigarı vardı. Sadece silah arkadaşı değil, herkes ağladı. 34 yaşındaki özel harekat polisi Cihat Şahin, Fırat Kalkanı Harekat Bölgesi'nde görevliydi. Dün Azez'de PKK'lı teröristlerin güdümlü füze saldırısında şehit düştü. Evli ve iki çocuk babası şehit için bugün memleketi Elazığ'da tören düzenlendi. 7 yaşındaki oğlu Araf Tuğra Şahin babasına gözyaşlarıyla veda etti. MHP Adıyaman Merkez İlçe Başkanı Mehmet Doğan'ın oğlu Özel Harekat Polisi Fatih Doğan da 32 yaşındaydı. Bir yıl önce evlenmişti. Eşi de 3 aylık hamileydi. Onu kucağına alamadan acı haberi geldi. Annesi, kız kardeşi, eşi albayraklı tabutunun yanından ayrılamadı. Şehit Özel Harekat Polisi memleketi Adıyaman'dan gözyaşlarıyla, dualarla son yolculuğuna uğurlandı.